Arkadaşlar merhaba. Bu videoda tamamen elle yönetilen SMD dizgi aparatımın tanıtımını yapacağım. Şu anda gördüğünüz ekran görüntüsü cihazın kamerasına ait ekran görüntüsü. Mekanizmamdan kısaca bahsedeyim. Şurada XY düzleminde hareket eden bir mekanizmam var. Bu mekanizmaya bir tane kamera bağlı. Şurada bir tane enjektör iğnesi var. Bu enjektör iğnesini elimle aşağı yukarı hareket ettirebiliyorum. Ya da döndürebiliyorum bu şekilde. Enjektör iğnesine bağlı şu hortum şu şekilde bir aparata bağlı. Bu da enjektör, plastik enjektör. Şu hortum enjektör iğnesinden geliyor. Şu hortum pompanın emiş borusuna bağlı. Şurası da açık. Ben vakumlama yaptığım zaman parmağımla burayı tıklıyorum. Tıkladığım zaman enjektör iğnesine vakum uygulanmış oluyor. İğne ile yakalanan SMD malzeme artık havaya kaldırılabiliyor. İstediğimiz yere taşıyoruz. SMD malzeme uygun konuma getirildiğinde enjektör iğnesini aşağı kadar itiyorum. Ardından elimi şu şekilde çekiyorum. Çektiğim zaman vakum kesildiği için malzeme bırakılmış oluyor. Ama bu vakumla emiş sisteminde hala sorunlar var. Belki kamera çekiminde rastlayacağız o problemlere. Parmağımı çektiğim halde malzeme yapışık kalabiliyor. Ben bu düzeneyi yıllardır merak ediyordum. Gerçekten pratik bir şekilde, cımbıza kıyasla pratik bir şekilde alternatif olabilir mi diye. Ama pek onu diyemeyeceğim. Pratik değil. Cımbızda çalışmak daha kolay. Fakat bu yaptığım devre küçük olsun diye SMD malzemeleri mesela bakın şurada birbirine çok yakın kullandım. Cımbızda malzemeyi yaklaştırırken rahatlıkla daha önceden dizilmiş malzemelerin konumları bozulabilir. Ya da cımbızla tam bırakırken Şöyle diyeyim. Cımbızın çene açıklığı şu ki çok büyük. Cımbızla malzemeyi kavradım, yerine koydum. Şimdi cımbızı uzaklaştırırken şöyle açılıyor. Cımbızın çeneleri açılıyor. Bu esnada daha önceden dizilmiş malzemelerin konumları bozulabilir. Böyle bir sıkıntı var. O yüzden bu aparatı yapıp test etmek istedim. Ama dediğim gibi makina hiç pratik değil. Savaşmam gerekiyor. Makineyle resmen boğuşuyorum. Şimdi siz ekran görüntüsünden, kamera görüntüsünden takip edeceksiniz. Ben birkaç tane malzeme dizeceğim. Malzememizi kavradık. Mesela şuraya koyalım. Şu anda vakumu kestim ama hala yapışık. Şöyle itelemeye çalışayım. Neyse, tekrar yakalayayım. Mekanizma ufacık el hareketiyle bile kımıldıyor. Bakın şu anda vakumu kestiğim halde bahsettiğim sorun oluştu mesela. Malzemeyi yerine bırakıyorum. Vakumu kesiyorum. Şu anda kesik. Hala yapışık. Bakalım. Evet, şu anda oldu ama böyle bir makinayla uğraşılmaz yani, malzeme bu şekilde bir malzeme için bu kadar uğraşırsam olmaz. Onu da mesela şuraya takalım. Evet, şuradan bir malzeme daha alalım. Çipler için zaten düşünmedim. SMD, direnç kondansatör, diyot gibi çok minik parçaları bu şekilde dizeceğim.
Mesela şu malzeme şimdi yan döndü. Bunu çevirmek ölüm gibi bir şey olacak. Şurada düzelteyim. Evet. Gene mi yan tuttu? Yani tek bir malzeme için bu kadar uğraşırsam bu kart birkaç saatte anca dizilir. Dediğim gibi şu anda makinayla savaş halindeyim. Kameraya bakarak göz, beyin, kas koordinasyonunu sağlamak çok zor. Şu anda mesela malzeme yapıştı ve düşmüyor. Vakumu kesmiş vaziyetteyim. Şöyle parmağımla. Yok. Şurada daha önce dizdiğimiz malzemelerin yerlerini değiştirelim. Konumlama işi step motorlu mekanizmayla rahat yapılır. O sorun değil de bu vakum kısmı benim canımı sıktı. Şu malzemeyi alalım. Bir başka yere taşıyalım. Şu anda gene vakum kestiğim halde direniyor. Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi pratik bir kullanımı yok.
Asıl sorunlardan birisi şuradaki iğne ile iğnenin açısı ile bakış açımız arasında büyük bir açı farkı var. Onu şuradan da görebiliriz. Çünkü kamera ve iğne bu şekilde ancak monte edilebiliyor. Kamera normalde tam şuradan baksa ikisi birbirine dik aynı yerden bakmış olacak ama yerleştirmek mümkün değil. Mecburen aralarında bir açı var. O açı da beyni yanıltıyor. Normalde iğnemiz tam şu karenin içine iniyor. Onu referans alarak malzemelerin dizilmesi lazım. Fakat bu bahsettiğim şey sorunu, vakumlama sorunu, malzemenin yapışıp kalması sorunu makinenin kullanımını zorlaştırıyor. O kısma daha güzel bir çözüm bulmak gerekecek. Belki uzun süreli kullanımdan sonra pratiklik kazanılabilir. Ama şu anda makineyi kullanmak tam bir işkence. Cihazla ilgili önerilerinizi forumda konuşabiliriz. Görüşmek üzere.